Neden başarısız olmaya devam ediyorum? Çünkü yaptığım hatalar var ve bunu düzeltmek için herhangi bir uğraş içerisinde değilim. Bu hataları en azından birkaç tanesini bu videoda kendi kendime tespit edip video izleyen herkesin bir şekilde kendi hayatında yaptığı küçük hataları düzeltmesine ilham vermesini umuyorum. Ben bugün İbrahim Sığırcı adında bir Medium yazarının güzel bir bloguna denk geldim ve o Hayatımı Nasıl Berbat Hale Getiriyorum başlığıyla kendinden basit ve günlük hayatta çoğumuzun yaptığı zaman kaybına neden olan şeylerden bahsetmiş. Örneğin yararlı bir şey bulduğu zaman ekran görüntüsünü aldığını ve bunu bir daha incelemediğini söylemiş. Yani bunu ben de çok yapıyorum açıkçası. O yüzden direkt bu örnekle başlamak istedim. Ve kendimden de örnek vermek gerekirse ben ne yapıyorum? Çok basit. Örneğin yani çoğumuzda vardır bu. Bir işe başlayacağım zaman aklıma başka şeyler de geliyor ve neden onu da yapmıyorum, neden ötekini de yapmıyorum diyerek elimdeki bir işi 4-5 işe çıkarıyorum ve hepsini fail ediyorum, hepsinde başarısız oluyorum. Bu mesela en çok yaptığım hata ve en çok üstesinden gelmek isteyeceğim şeylerden biri olabilir. Belki bu video bana da bu konuda yardımcı olacaktır. Bakalım. Mesela bir örnek daha geldi aklıma yazıya bakınca. İngilizce öğrenmek için ya da geliştirmek için bir sürü app indiriyorum. Fakat daha sonra bu app'leri düzenli kullanmıyorum ya da bir program haline getirmiyorum. Ya da bir alışkanlık haline getirmiyorum. Bu yüzden ne app'lere giriyorum, hem telefonumda boşuna yer kaplıyor hem de yapmak istediğim asıl amacım olan İngilizce gelişiminde buna ekstradan bir zaman ayırmamış oluyorum. Yani iki türlü de kayıp var. <laughs> Lose lose mu diyelim? Win-win'in tam tersi. Yani bunun gibi kendinden bir 10-12 örnek vermiş İbrahim de. Onun yazısını da aşağıya bırakacağım. Belki okuyan herkese ilham olma ihtimali vardır. Bana ilham oldu açıkçası. Bugün bu kadar. Görüşmek üzere.